Bitcoin an itibariyle yüz yedi bin beş yüz otuz yedi veya yüz sekiz bin yüz altmış beş dolar seviyesinin üzerinde tutunamadı. Bir tepki hareketi geldi. Ben bu tepki hareketini son canlı yayında size likidasyon haritasını açarak göstermiştim hatırlıyorsanız. Yani buradaki likidasyon haritasında yüz sekiz bin küsürlere kadar, özellikle yüz sekiz bin dört yüz, yüz sekiz bin beş yüze kadar pozisyonların temizleneceğini konuşmuştuk. Bu oldu. Bu gerçekleşti. Şimdi burada doksan iki bin dokuz yüz yetmiş beş dolar da çok ciddi bir long pozisyon birikintisi var. Şu arada çok fazla böyle long pozisyon kalmadı. Birçoğu kapandı. Özellikle şu boşluk neredeyse tamamen kapattı. Yani şurası temizlendi. Aşağı yönlü çok fazla gidebilmesi için bir neden kriptolarda, Bitcoin'de göremiyorum. Kısa vadede sadece şurada yüklü bir pozisyon var. yüz altı bin iki yüz yirmi sekiz dolarda. kırk sekiz saatliğe baktığımız zaman yine yüz altı bin iki yüz elli dolar ve şu aşağı bant yüz beş bin beş yüzlere doğru genişleyen bir long pozisyon bütünlüğü görebiliyoruz. Long pozisyonların yoğun olduğu yerler. Buraya doğru bir temizlik geliyor gibi gözükmekte. Yani bu temizliğin sonunda Bitcoin'de yüz bin dolara tekrar gerileyen bir görüntü görsek açıkçası ben şaşırmam.